Selam olsun herkese. Tekrar yeni video ile birlikteyiz. Bugünkü modelimiz mozaik işi. Evet, bu mozaik işinin nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir modelimiz var elimizde. Hem 3 boyutlu olarak görünüyor. Zaten genelde böyle mozaikler 3 boyutlu olarak 3D gibi duran modeller oluyor. Bunun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Fazla uzatmadan Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. 3 numaralı tığla yapıyorum. İstediğiniz iplikle yapabilirsiniz. Ben iplerde, bu gibi şeylerde, mesela battaniyelerde ve benzeri gibi şeylerde genelde patik ip kullanıyorum. Çünkü patik ipi istediği kadar yıkansın hiçbir şey olmuyor. Evet, başlıyoruz. Bebe yünü veya lif ipi de kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve 15 tane zincirimizi çekelim. 15 tane zincirimi çektim. Bir de böyle bir iki tane normal sık iğne yapmak için normal bir zincir çektim. Şimdi bu sırayı bu şekilde sık iğne ile örerek gideceğiz. Üzerine ip atmadan zincirlerimizi gevşek bir şekilde, yani ne sıkı ne gevşek, eliniz nasılsa o tarzda örelim arkadaşlar. Ben 3,5 numaralı tığla normal bir şekilde örüyorum. Sık iğneyi dolalım, hep birlikte gelelim. Evet, başa kadar geldim. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Üzerine ip aldım. Bir tane bırakıp ikinci sık iğneme bir trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir, üzerine ip aldım. Bir tane bırakıp tekrar ikinci sık iğneme trabzan, yani 1, 2 defa da ipimizi çıkarıyoruz. 2 tane zincir, bir bırakıp ikinciye trabzanımızı yaptık. Bu şekilde başa kadar ördük.
Başa kadar geldikten sonra 3 tane zincirimizi çekelim. Diğer rengimizi alalım. Evet, diğer rengimizi aldık. Buradaki şu oluşmuş olan kutucuğun üzerinden şu şekilde tığımızı batıralım ve tam ortasından ipimizi alalım. Bir zincir çektikten sonra aynı yere tekrar bir sık iğne örelim. Üzerine ip atmadan sık iğnemizi örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi tığımızın üzerine ipimizi aldık. Bu altta oluşan şu ortada bir tane sık iğne bırakmıştık. Üzerine ip alıyoruz. Tığımızı şöyle az daha yakından göstereceğim. Yalnız şunu söktüm. Bunu örelim. Zincirlerim söküldü. 4 zincir çekeyim. 1, 2, 3, 4. Sökülmesin. Şimdi şunu aldım. Üzerine ip attım. Tığımı arkadan geçirip burada bırakmış olduğum bir tane sık iğnemin içinden ördüm. Bu şekilde. Buradaki oluşmuş olan trabzanın hemen tepesine bir tane üzerine ip atmadan ördüm. Yani bir sık iğne ördüm. Böyle. Tekrar üzerine ip atıyorum. Bu sefer şurada bırakmış olduğum tek sık iğneyi ön taraftan böyle alıyorum. Örüyorum. Tekrar yanındakine bir sık iğne. Yani bu oluşturmuş olduğumuz trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Üzerine ip alıyorum. Arkadan ilmeğimi, sık iğnemi aldım, bir trabzan yaptım. Buradaki trabzanımın tepesine bir sık iğne. Üzerine ip alıyorum. Şimdi bir arkadan, bir önden, bir arkadan ve bunu da önden alıp örüyorum. Bu trabzanımızın tepesine hep bir sık iğne. Üzerine ip almadan öreceğiz. Üzerine ip attım. Tekrar şu şekilde, bu şekilde sık iğnemden aldım. Üzerine ip attım. Bir, iki defa da çıktım. Buradaki trabzanıma da bir sık iğne yaptım. Trabzana hep bir sık iğne, bir önden bir arkadan ilmekleri, şu sık iğneleri alarak örüyoruz.
Buraya geldim. Sona geldiğimde de buradaki hemen şuraya dibine bir tane pardon, üzerine ip alarak bir tane trabzan yapıyoruz. 4 tane ya da 5 tane sökülmesin diye zincirimizi çekelim. Böyle bakın. Böyle. Şimdi aynı şekilde beyaz ipimizle, yani krem rengiyle devam edeceğiz. 4 ya da 5 zincir burada çekin arkadaşlar. Buradaki bakın 1, 2, 3. Şurada şu 1 oluyor. 2, 3. Bunu saymasak çünkü bu. Bir ikinciye üzerine ip atıyoruz, trabzan. 2 zincir. Bir ikinciye bir trabzan. 2 zincir. Şimdi şunlara değil, şunlara değil, yanındaki sık iğnenin hemen üzerine bir trabzanımızı yapıyoruz. Sona gelince aynı şekilde sondaki rengimizin aynı renkli olanı bu şekilde yaptık. 4 zincir çekeyim ya da 5 çünkü sökülüyor. Evet. Bu şekilde. Şimdi ben bu rengimi tekrar alıyorum. Bu ipimi şurada oluşturmuş olduğumun trabzanın tam ortasının bir bu tarafına bu şekilde aldım. İlmeğimi içinden geçirdim. Böyle. Bir zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Ve örneğimi altta yaptığım gibi devam ediyorum. Bir arkadan aldım. Şuradaki trabzana bir sık iğne. Üzerine ip alıyorum. Hemen şuradan da bu şekilde ön taraftan sık iğneden, şu aşağıdaki sık iğneden alıp bir trabzanla örmeye devam ediyorum. Tekrar bir sık iğne ve tekrar arkadan bir sık iğne, üzerine ip, bu şekilde.
Bir sık iğne. Şunun ortasına batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Üzerine ip attım. Bunu önden alıp ördüğüm için bunu da şu arkadan ilmeğimi aldım ve örüyorum. Buraya geldiğimde şuraya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Döndüm ve üzerine ip attım. Şuraya, yani bu trabzanı şurada oluşturmuş olduğumuz değil, onun yanındaki sıkı iğneye şu şekilde trabzanımızı yapıyoruz. Buraya arkadaşlar. Bakın 1, 2, üçüncüye batmıyoruz. Üzerine ip aldım. 1, 2. Bilmeyen arkadaşlar için özellikle göstermek istiyorum böyle yavaş bir şekilde. Bilen arkadaşlar belki izledikçe yeter, biz bunu biliyoruz, çabuk şu videoyu oynat kızıyorlardır ama hani bilmeyen arkadaşlar için de bunu böyle göstermek istiyorum. Evet, şimdi buradayız. Buna değil, buna batıyoruz. Buraya da iki tane zincir çekiyorum ve bu şekilde trabzanımı yapıyorum. Zincirimi çekip bıraktım. Tekrar krem rengine geçeceğim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Buradan battım ipimi, buradan aldım. Bir zincir, sık iğnemi yaptım. Üzerine ipimi alıyorum. Buradan bir arkadan bir sık iğne, üzerine ip attım. Bir önden aldım, ördüm. Şu trabzanıma bir sık iğne, Üzerine ip attım. Şuradaki şunun şuraya batıyoruz. Şuraya. Şuraya batıyoruz. Arkadan bu şekilde battık. Ördük. Örneğimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Böyle bakışta böyle çözemem diyorsun, bakıyorsun ama çok basit. Sürekli tekrarlanan, yani sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Hiçbir zorluğu yok. Bana göre basit ve gösterişli. Her şeyde ne isterseniz kullanabileceğiniz bir mozaik örneği. Bu şekilde birkaç sıra örelim gelelim arkadaşlar. Şimdi burayı tekrar göstermek istedim. Burada buraya geldim. Bu işlemi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 birkaç sıra örelim gelelim dedim ama yine de belki yeni öğrenenler için yeniden yapmak istedim. Şimdi şuraya battık, trabzan yaptık, 2 zincir, tekrar üzerine ip aldık. 1, ikinci. Tekrar 2 zincir, 1, ikinci. Yani şu oluşturmuş olduğumuz şu uzunlar, onların tepesine batmıyoruz. Yanındaki sık iğneye batıyoruz.
Evet, burada iki sıra beyazı ördükten sonra şimdi diğer renkli ipime geçtim. Krem rengini bıraktım. Buraya iki tane sık iğne yapıyorduk. Üzerine ip alıyoruz. Bu şekilde arkadan önce ilmeği aldım. Şuradaki trabzana bir sık iğne. Üzerine ip atıyorum. Sonra ön taraftan alıyoruz ilmeğimizi. Tekrar bu trabzana bir sık iğne. Tekrar üzerine ip alıyorum. Bu şekilde örüyoruz. Evet, bunu şuraya yeniden alacağım. Çünkü tek ilmek aldığım için çirkin durmuş burası. İkisini alalım. Düzgün dursun. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle arkasını da gösterelim. Böyle. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu kadar. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.